Arkadaşlar bugün Brawl Pass ödüllerimizi toplayacağız.
Look at the eyes, Chico.
Burada görüyorsunuz bunları en son açmıştım ama aslında açmadım.
They never lie.
Biriktirip açtım biraz ama ha, devamını hiç açmadım. on sekize kadar. Şöyle on sekizden başlayalım. Oo, bor bor elmas geliyor zaten. Ve diyorum. Çok iyi, çok iyi. Mega, mega roketimiz de gelsin. O biraz önemli. mister P'yi açalım, az kaldı. Şöyle bin altınımızı alalım. Yine roket. Yine süper hediyesi. Çok iyi. Şöyle. Tamam. Çok iyi gidiyor. Şu an birazcık şansımız düştü herhalde. Arkadaşlar bu Brawl Pass'ı neden ben harcıyorum? Bütün sürede az kaldı mister P'yi açıyorsa açamayız. Ama elmaslarımız da geliyor. Şunlardan alalım, bunlar iyi oluyor. Bayağı derdi. Arkadaşlar bu mücevherlerden herhalde kostüm alacağız bu videoda. Hatta aralım. Şöyle bir bunlar sevdirelim. Kostümlere tıklayalım. Buradan bir süper ender kostüm alalım.
Time to steal the show.
Güzel bir kostüm alalım.
Buenas noches.
Hmm, güzelmiş. Şunlar of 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 of.
You got so So many kids, so few.
Ben bunu alacağım. Kostüm alalım.
Oil, oil, make and destroy.
Bunu aldım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Diğer videoda görüşürüz.